Eğer biri gerçekten seni hayatında istiyorsa, seni kaybetmemek için elinden gelen her şeyi yapar. Ama eğer istemiyorsa, ne yaparsan yap, ne söylersen söyle fikrini değiştiremezsin. Gerçekten seven iki insan ne kadar zor olursa olsun bir şekilde yollarını bulur. Ne yazık ki birçok insan birbirine aşık ama bir arada değil. Birçok insan da birlikte ama aslında aşık değil. Gerçek aşk, karşındaki kişiye neden bu kadar bağlandığını bile bilmemektir. Geçmişi değiştirmek, silmek ya da yeniden yazmak mümkün değildir. Sadece kabul edilebilir. Eğer sevdiğin birini özgür bırakırsan ve geri dönerse, o zaten hep senindi. Ama eğer dönmezse, hiçbir zaman sana ait olmamıştır. Unutma, kimseyi zorla hayatında tutamazsın. Gerçek sevgi sahip olmak ya da kontrol etmek değil, özgür bırakabilmektir.